Herkese merhaba. Bu videoda gayrimenkul satış vaadi sözleşmesi nasıl hazırlanır Word'de ondan bahsedeceğim. İlla daire alıp satmanıza gerek yok. Ee, teknik bilgiler de vereceğim. Malzeme kalitesiyle ilgili e, konulara değineceğim. E, bu konulara ilgiliyseniz, e, alım satım işi yapıyorsanız e, ya da daire alacaksanız veya teknik bazı bilgiler öğrenmek istiyorsanız bu videoyu izleyebilirsiniz. Başlık olarak gayrimenkul satış vaadi sözleşmesi yazıyoruz. Ufak tefek değişiklikler yaparak sözleşmede inşaat sözleşmesini de değiş, e, değiştirebilirsiniz. E, bunların ne olduğu ile ilgili bir kanalımda video var. Detaylı anlattığım. Ona bakabilirsiniz. E, ama kabaca gayrimenkul satış vaadi sözleşmesi e, tamamlanmamış olan, inşaatı devam eden bir e, dairenin, bir e, taşınmazın e, ön anlaşmasıdır. E, satışa kadarki olan süreç, tapuda satışa kadarki olan süreç için ön anlaşmasıdır. İlk olarak satıcı e, bilgilerini yazıyoruz. Sonra adresini yazıyoruz. Satıcı işte bir şirketse şirket, bir şahıssa kimse artık. Alıcı da aynı şekilde bir şirket olabilir, bir şahıs olabilir, ortaklı hisseli bir alış yapılıyor olabilir. Alıcı kimse ve onun adres bilgilerini yazıyoruz sonra. Daha sonra sözleşmenin konusunu yazıyoruz. İli, nokta nokta ilçesi, ki artık hangi ilde hangi ilçede yazacaksınız ona göre dolduruyorsunuz. Şu mahallesinde, şu sokak, şu numara adresinde, tapuda şu ada şu parselde kayıtlı arsa üzerinde yapımı devam eden dubleks meskenin satışı şeklinde sözleşmenin konusunu yazdık. Siz artık bu triplex mesken olur, tek katlı ev olur, şu bir binanın bir dairesi olur, neyse onu yazacaksınız. Ama burada ada parselini de yazarsanız daha garanti bir iş yapmış olursunuz adresiyle beraber. Daha sonra bağımsız bölümün özelliklerini yazıyoruz. Ee, şu şekilde başlamışız. İş bu yapılacak dubleks meskende kullanılacak malzemeler en azından yine aynı şirket tarafından yapılan ve şu adreste bulunan, şu ada parsel dairede kullanılan malzeme kalitesinde olacaktır. Şimdi bu neden e, böyle bir şey yazabiliriz? Eğer size müteahhit örnek bir daire gösterdiyse e, ya da daha önce yaptığı inşaatlardan bir tanesini gezdirdi ve siz o inşaattaki malzeme kalitesini beğendiyseniz e, bunu yazarak bir kere minimum bir seviye belirlemiş olabilirsiniz kendinize. Faydalı olacaktır bunun için. Çünkü çok fazla kalem var. E, her birini yazmanız e, atladığınız şeyler olabilir. Böyle bir şey yazabilirsiniz. Daha sonra devam ediyoruz bir diğer maddeye.
Bu inşaatın sahibi olan nokta nokta kişiye ait arsada zemin artı bir kat olarak yapılacak dubleks mesken balkonlar hariç yaklaşık doksan beş metrekare brüt, balkonlar dahil yaklaşık yüz beş metrekare gelmektedir. Şimdi böyle bir şey de yazarsanız iyi olur. Çünkü net brüt kavramları tutmuyor. Yani mesela birkaç tane brüt kavramı var. Net kavramı farklı. Mesela net alan demek aslında süpürülebilir, ayak basılan alan demek, kapalı alan. Bunları bir metrekare yazarsanız buraya en azından e, ileride bir gün bir sürprizle karşılaşma durumunuz olmaz. Size e, yüz elli metrekare demiştir daire ama e, bir bakarsınız tapuda sonra yüz yirmi metrekare yazıyor. E, onun için bir sıkıntı olmaması açısından böyle bir şey yazabilirsiniz. Bir sonraki maddemiz dış doğrama şeklinde. Daire doğramaları T S E belgeli ve en az iki yıl garantili ısı camlı P V C yapılacaktır. Doğramalar antrasit yani grimsi bir renk veya beyaz renkli olacaktır. Siz buraya istediğiniz rengi yazabilirsiniz. İsterseniz altın meşe, açık meşe yazarsınız. Yani neyse doğrama, P V C doğrama renkleriniz onu yazın. E, beğendiğiniz. Bahçe kapısı demir doğrama. Villa kapısı dış mekan çelik kapı takılacaktır. Şimdi burada da bir detay var. E, çelik kapılar ikiye ayrılıyor. Yani dış mekan, iç mekan çelik kapı diye. Mesela apartman dairesindeki çelik kapılar iç mekan çelik kapı ama e, villa kapıları dış mekan çelik kapı. Yağmur etkileri, hava etkilerini e, dikkate almak için e, fiyatları da fark ediyor. Böyle bir şey yazabilirsiniz. Dış mekan çelik kapı diye. Devam ediyoruz. Normal ve Fransız balkonlarda yukarıda detaylara yazan örnek dairede kullanılan aynı korkuluk motifi kullanılacaktır. Şimdi şöyle bir şey var. Ee, korkuluk motifleri çok fark ediyor. Ee, en ucuzları dolu kareler, yani düz çubuklar. Ee, daha sonra desenli motifler var. Ee, daha sonra lazer kesim motifler var. Bunlar hep fark ediyor fiyatları. Siz e, beğendiğiniz bir motif varsa hangisini beğendiyseniz onu e, yazabilirsiniz. Örnek dairedekini beğendiyseniz balkon korkulukları onu söylersiniz. İç doğramalara geliyor sonra. İç doğramalar, iç kapılar beyaz renkli varyo kapı yapılacaktır. Kapıların montaj dahil fiyatının yedi yüz liraya geçmesi durumunda fark ödenecektir. Şimdi iç kapılarda da fiyatlar, özellikler çok değişiyor. Melam, e, melamin kaplı kapılar var, e, P V C kaplı kapılar var, e, Amerikan panel kapılar var, lake kapılar var. E, fiyat kalite çok değişiyor. E, bu sözleşmede, e, bu şekilde varyo kapı, e, yapılacak ama kapıların montaj dahil fiyatı yedi yüz lira geçmesi durumunda bir fark ödenecektir diye bir not düşürmüşüz.
Mutfak kısmına geliyoruz. Mutfak taşı koryan e, ve granit veya granit, dolap gövdesi M D F, dolap kapakları ise parlak lake veya akrilik yapılacaktır. E, şimdi burada koryan e, bir tezgah çeşidi arkadaşlar. Bilmeyenler olabilir. Mutfak tezgahı çeşidi. E, siz buraya artık hangi e, şeyi mutfak istiyorsanız tezgah olarak çimstone olabilir, granit olabilir. E, bizdeki buradaki sözleşmedeki gibi koryan olabilir. E, parlak kapak, e, mesela kapakları e, akrilik mi, lake mi, ne istiyorsanız fiyatına, bütçesine göre, beğendiğinize göre yazabilirsiniz. Ya da ilave yazmak istediğiniz şeyler varsa. Banyo W C'ye geliyoruz. Zemin seramik, duvarlar fayans kaplanacaktır. iki adet Hilton lavabo takılacaktır. Burada istediğiniz ekstra şeyler varsa yine eklenebilir. E, ne fark olabilir? Mesela granitle ser, e, fayans arasında fark var, yani seramik arasında. E, büyükleri daha pahalı oluyor. E, işçiliği de pahalı oluyor. E, tercih meselesi, istediğinizi yazabilirsiniz. Elektrik ve tesisat malzemeleri. Şöyle. Tüm tesisat malzemeleri T S'li olacaktır. Her odaya anten ucu bırakılacaktır. Otomatik panjur için duvarlarda açma kapama düğmeleri konulacak. Panjur kutularına elektrik kablosu ucu bırakacak. Zemin katta internet ve anten uçları bırakılacaktır. Bahçeye duş için su tesisatı çekilecektir. Yani burada elektrik ve su tesisatı ile ilgili ne kadar e, istediğiniz talep varsa bunları yazıyorsunuz. E, bu projede mesela otomatik panjur konulmayacak ama panjur kutuları konulduğu için e, onlara uç bırakılacak. Yani e, bir inşaatta otomatik panjur koymuyorsanız bile maliyetten kaçıp panjur kutularını mutlaka koyun. bin lira gibi bir şey tutuyor daire başına. E, çünkü bunu yapmazsanız ileride e, otomatik panjur koymak istediği zaman alan kişi o panjur kutuları binanın dışında e, rulo halinde çok kötü bir görüntü yapıyor. Yani otomatik panjur koymayacaksanız bile panjur kutularını bıraktırın. Yedinci maddede bahçe duvarı ve peyzajdan e, bahsediyoruz. E, bahçe duvarları antrasit ve beyaz renklerine boyanacaktır. Burada e, bu bahçe duvarını istediğiniz özelliği de yazabilirsiniz. İşte e, desenli beton ya da e, taş duvar olsun e, gibi özellik ne istiyorsanız onu yazabilirsiniz. Tüm inşaat işleri bittikten sonra bahçedeki inşaat atıkları atılacak ve bahçe tesviye edilecektir. Burada ilaveten peyzaj isterseniz peyzajı da ekletebilirsiniz. Ya da bir başka detaylar varsa onlar da yapılabilir. Zemin kaplamasına geldik.
Salon ve mutfak zemini granit, odalar laminat parke yapılacaktır. Alıcı satıcının gösterdiği modeller içinde istediği renk ve deseni seçebilir. Şimdi burada granit dediğimiz gibi daha pahalı, daha büyük seramiğe göre olan yer döşemesi. Ee, buradaki şu madde alıcı satıcının gösterdiği modeller içinde seçecek maddesi. Fiyatlar çok fark ediyor. Yani e, iki kat, iki buçuk kat, üç kat yani e, modeller arasında bir fark oynayabiliyor. Onun için burada ya isterseniz hangisi model, hangi marka modelse onu da yazabilirsiniz ya da e, iki alıcı ve satıcı anlaşarak bir model seçebilir. Ya da tamamen satıcının inisiyatifine bırakabilir. Su ve ısı yalıtımı çatı terasına ve zemin katın toprakla temas eden bölümlerinde sıvadan sonra yalıtım malzemesi sürülecektir. E, bunu hemen not düşelim. Burada e, ekstra bir talep durumu var. E, bunun için böyle bir şeyler e, yazılmış. Burada artık siz nasıl bir yalıtım istiyorsanız onların özelliğini yazacaksınız. Yapılmasını istiyorsanız. Birinci katın tavan döşemesine çift komponentli, yani çatıya çift komponentli malzemeyle su yalıtımı yapılacaktır. Sürmeli bir malzeme. Çatıya ve temel yanlarına yapılacak sürmeli malzemenin işçiliği ve malzemesi satıcıya aittir. Alıcı ve satıcı karşılıklı anlaşarak ilave bedeli karşılığında birinci katın tavan döşemesine ilave membran ve X P S köpük uygulaması yapabilir. Burada bir talep olduğu için böyle bir şey yazılmış. E, alıcı ekstra e, yalıtımlar yapmak istiyor. Su ve ısı yalıtımı. E, bunun e, da bedelini e, kendisi yapacağını, vereceğini söylüyor. Bu da sözleşmeye e, yazılmış. X P S köpük dediğimizde ısı yalıtım uygulaması. Alıcı isterse iş programını aksatmamak şartıyla kendi yalıtımcısına bu uygulamayı yaptırabilir. Burada yalıtımla ilgili bir hassasiyet var. Bunun için bu şekilde bir madde eklenmiş. Taşıyıcı sistem, bina en son deprem yönetmeliğine göre tasarlanmıştır. Radye temel yapılmıştır. Yazıyor, yazıyor. Burada istenilen başka özellikler varsa eklenebilir. on birinci maddeye baktığımızda binanın üstünde herhangi bir banka borcu, satışa engel bir şerh bulunması durumunda satıcı bunları satıştan önce kaldırmak zorundadır. Eğer bir ipotek bir şey varsa bunların kaldırılması ile ilgili bir durum. Teslim süresi yukarıda bağımsız bölüm özelliklerinden bahsettik. Teslim süresi burada da. Ee, sözleşme konusu dubleks mesken. Sözleşme imzalanma tarihinden en geç iki ay içinde teslim edecektir. Ne dedik? Gayrimenkul satış vaadi sözleşmeleri e, inşaatı devam eden, yani oturma raporu almamış e, şeyler olduğu için e, burada bir süre var. E, çünkü alıcı bir miktar para verecek.
E, bir riske giriyor. E, paranın karşılığında bir e, şey yapmıyor. E, tapuya şerh filan koymuyor. Bunun için de bir süre e, tanımlaması var. İki ayda ben oturma raporunu istiyorum diyor burada. Siz buraya hangi süreyi istiyorsunuz onu yazacaksınız. Bu süre içinde yapı kullanım izin belgesi alınarak tapuda ilgili taşınmaz alıcıya teslim edecektir. Ancak sokağa çıkma yasağı veya inşaat yasağı ve bunun gibi mücbir sebeplerin doğması durumunda ek süre verilecektir. Zorunlu sebepler dışında işin tesliminin gecikmesi durumunda satıcı alıcıya cezai şart olarak bir bedel ödemeyi kabul eder. Yani burada diyor ki sen zorunlu haller dışında inşaatı uzatırsan, e, belirttiğimiz sürede teslim etmezsen ben sana bir cezai bedel ödeteceğim. Onu da ödeteceğim. Onu da aşağıda anlatıyor cezai bedeller kısmında. Dairenin su abonesi, elektrik abonesi ve tapu masrafları tamamen alıcıya aittir. E, yasal olarak yani normalde e, yarısı tapu masraflarının alıcı, yarısı satıcı e, gözükür ama uygulamada e, her zaman tapu masraflarını, yani yüzde doksan dokuz tapu masraflarını alıcı öder. Cezai şartlar. Alıcının sözleşme ve ödeme yaptıktan sonra alımdan vazgeçmesi halinde yaptığı ödemeler iade edilmeyecektir. Yani bu işin ciddiyetini belirleyen kısımlar artık. Yani çünkü alıcı ben burayı alacağım diyor. Bir miktar kapora gönderiyor, para gönderiyor. İleride bir gün cayarsa, keyfi olarak yani bir sebepten dolayı cayarsa e, satıcıyı mağdur etmiş oluyor. Çünkü o süre zarfında satıcı başka hiç kimseye daireyi göstermiyor. Burası satıldı diyor. Yani anlaştık diyor. Yani ilk madde alıcı cayarsa yaptığı ödemeler yanacak şeklinde bir madde var. İkinci maddede aynı şekilde satıcı kendinden kaynaklanan nedenlerle dairenin satışından vazgeçerse alıcının ödediği miktarı iade edecek ve bu bedele ilave e, ne kadarsa artık burada mesela sizin e, cezai bedeliniz nokta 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 ceza ödemeyi kabul eder. Yani bu da aynı şekilde satıcının e, ciddi e, ciddi bir cezadan e, koyacağın ki satıcı da aynı şeyi yarın bir gün daha iyi bir fiyat veren olursa e, ben caydım al kaporunu deyip e, mağduriyet yaşatmaması için böyle bir ilave ceza bedel yazılıyor. Yazabilirsiniz.
Oturma raporu alına kadar cezai şartlarda mücbir sebeplerden dolayı deprem, sel, doğabilecek zararlar ortak karşılanır yazıyor burada da. Yani buradaki amaç da olmaz olmaz e, siz böyle yaparken bir deprem oldu. Çok büyük bir deprem oldu. Binada ağır hasar oluştu. E, ama o süre zarfında aslında e, alıcı burayı almış olması gerekiyordu. Gayrimenkul satış vaadi sözleşmesinde e, sadece bit, bitmesini beklediği için parayı geç veriyor. Yani aslında paranın tamamını verip alması gerekiyordu. Ama satıcı da aynı şekilde bir tamamlamamış oluyor o sırada orayı. Teslim edemiyor tamamlamadığı için. Bunun için böyle bir deprem durumunda zararlar ortak karşılanacak diye bir madde eklenebilir. En son olarak ödeme şekline geliyoruz. Alıcı ve satıcı yukarıda anlatılan dubleks Meksikan için şu kadar fiyata anlaşmıştır. Yani siz ne kadar anlaştıysanız o şey için beş yüz bin ise beş yüz bin, bir milyonsa bir milyon, üç yüz bin ise üç yüz bin. Ne kadar anlaştıysanız onu yazıyorsunuz. Sonra ilk olarak bu işlerde bir adı konsun diye bir para gönderiliyor ilk olarak. Yani e, şey alıcı ben burayı beğendim, e, alıyorum, tamam anlaştık fiyatta da dedikten sonra ilk bir ufak bir para gönderiyor. E, direkt o anlaşma gününde. E, on bin olur, yirmi bin olur neyse. O parayı buraya yazıyoruz. Alıcı şu tarihte şu kadar lira kapora hesaba göndermiştir. Daha sonra siz bu sözleşmeyi hazırlayıp düzenledikten sonra bir miktar daha yüklü bir ödeme yapması gerekiyor. İşte dairenin üçte biri, dörtte biri neyse yarısı fiyatını bu sözleşmeyle birlikte burada onu yazıyor. Alıcı sözleşmenin imzalanması ile birlikte şu kadar lira daha banka hesabına gönderecektir. Şu banka hesabına gönderecektir diye. Sözleşmeyi imzalayacak. Aynı gün içinde sözleşmeyle birlikte parayı geçecek. Daha sonra satıcı şu tarihinden oturma raporu alana kadar, yani sözleşme tarihinden oturma raporu alana kadarki sürede sözleşmeden kaynaklı şu kadar günlük süre için geçerlidir yazmış. Ne demiştik? iki ay içinde mesela burayı bitireceğiz diye taahhüt etmiştik. iki aylık süre içerisinde kalan bir bakiyemiz vardı. Mesela siz beş yüz bine anlaştınız. yüz bin lira para gönderdiniz. Kaldı dört yüz bin lira. Bu dört yüz bin lira parayı iki ay sonra verecek ee, alıcı. Ama normalde enflasyon var. Bu enflasyon olduğu için buraya da şöyle bir madde düşürmüş. Kalan bakiye için bankaların uygulandığı en yüksek mevduat faizi tutarında faiz bedeli ödeyecektir. Normalde bu parayı e, şeye vermesi gerekiyordu. E, Satıcıya vermesi gerekiyordu ama binayı bitirene kadar kendi tuttuğu için aslında o binanın da dairenin de her ay değerinin artması gerekiyor enflasyondan dolayı. Bu enflasyon farkı ile ilgili bir madde kullanılmış. Hesaplanan toplam ilave faiz gün sayısı da şu kadar günü geçmeyecektir. İşte kaç günde teslim edecekse onu yazıyor. Eğer siz mesela dolar olarak ödeme istiyorsanız aynı şekilde şu kadar dolar ödeyecektir, şu kadar şey yapacaktır diye yazabilirsiniz. Devalüasyon etkisi olmaması için. Oturma raporu alındığında tapu satış işlemi gerçekleştirilecektir. Yukarıda anlatılan faiz tutarı ve faiz tutarı dışında kalan ödeme şu kadar bin Türk bin lirası, işte sizinki neyse onu yazıp e, buraya şu kadar bin Türk lirası satış anında yapılacaktır diye yazmış. Satıcı yukarıda sayılan mücbir sebepler dışında yapı kullanım izin belgesini geciktirdiği her ay için üç bin lira cezai şart ödeyecektir. Yani yukarıda yazmıştık cezai şart olarak, e, keyfi olarak uzatıyoruz biz bu inşaatı diyelim. E, burada da diyor ki her uzattığın ay için üç bin lira e, bana para ödeyeceksin diyor alıcı. İşbu sözleşme şahitler eşliğinde şu tarihte iki nüsha olarak imzalanmıştır deyip alıcılar, satıcılar şahitlerin adını yazıp herkes imzalayıp iki nüsha hazırlanıyor. E, bunların arkasında kimlik fotokopileri de alınıyor. Bu şekilde bir e, gayrimenkul satış vaadi sözleşmesi hazırlanıyor. Aynı şekilde değiştirerek ufak tefek değişiklikler yaparak inşaat e, sözleşmesi de yapabilirsiniz, hazırlayabilirsiniz. E, dinlediğiniz için teşekkürler. Herkese iyi günler diliyorum.